Ana da baba da burada. Bu köyde yaşardık. Beş kardeştik biz. Annemin rençberlik yapardı bak hanım. Bir sürü ekerler, buydu ekerlerdi. Bağımız vardı dört dönüm. Onları çapalarız, bozarız, pekmez kaynatırız. E, hep öyle rençberlikler. Hayvan doludu damlarda. İnek var, manda var, öküz var, doludu. Herkesin evinde beşer, altışar tane hayvan vardı. Şimdi onlarla geçinirdik evvela. Dana satardık, süt satardık, peynir yapardık, kendi sağanır doludu. Fukaralık vardı ama bereket de vardı. Vardı, okul sonradan oldu. Caminin bir odası var ha, odacıkta okuttururlar kızanları. Bir posta giderdi öğlene kadar, bir posta öğlenden sonra giderdi. Giderdik. Daskala bile vardı Rumlardan. Latince de vardı, Yunanca da vardı, Arapça da vardı. Her türlü vardı. Bak ben Latince de bileyim, Arapça da bileyim. Ama Yunanca bilmeyeyim. Kafam almadı dahi. Bazıları biliyor, Daskala'dan öğrendiler. Rum Daskalası da vardı ama ben bilmeyeyim. Yunanlılar. Çok var burada Yunanlı. Ama aşağı mahallede onlar. Bize yakın yok buraları sadece Türkler olduğunu öğrenemedik biz. Çok komşuluk yapardık biz Yunanlılarla. Bize, bize gelir, gelmeden canları sıkılırdı. Vallahi çok da canları sıkılırdı. Biz de giderdik oturmaya. Türkiye'den gelme. Samsun'dan gelme. Onlar buradan gelme, Türkiye'den bunlar. Yunanlılar Türkiye'den gelmiş buraya. Onlar evde Yunanca konuşmazdı. Hep Türkçe konuşurdu. E ben köyün, bütün bu köyün iğnecisiyim ben. İğne vururdum. Onlara da, Türklere de. Bütün gezerdim, iğne vururdum. yirmi beş yaşında verem oldum ben. Ondan sonra iğne vurma insan yoktu burada. Eşekçiliğe gittim. Vardı orada kuyumcu Cihat'ın babası. Hafız abi. O öğretti beni. Bir ay durdum orada vurdu. O öğretti beni. Ondan sonra hep vurdum, geldim burada. Herkese iğne vurdum. Onlara da giderdim iğne vurma. Gel komşu iğne vurma. Kızanlar hastalanırdı. Hep giderdim iğne vurma.
Yüce dağ başında bir garip kervan, yüce dağ başında bir garip kervan, anam Kalmadı derman. Anam dizlerimde kalmadı derman.
Müslümanlar her yerde dağınık. Sadece biz değil ya. Kaç yerde al göz önüne bak. Her yerde var. Bulgarya'da var. Bosna'da var. Her yerde var. Osmanlılardan kalmış vakitler burada. Ya Osmanlılardan kalmış. Biz neler gördük? Bulgar gününü gördük. P K K gününü gördük. Ne çektik biz? Şimdi Allah Türkiye'yi selamete çıkarsın. Çünkü Türkiye'ye gitti o P K K. Bulgar gününde biz ne çileler çektik. Hep açlıktan insanlar beleye kaldılar. Şey, fasulye çektiler de fasulye unundan ekmek yaptılar. Bulgaristan zamanında tarlalarda buğday var ama alamayızsın. O kumanda veriyor. O biçecek, verecek. O zaman idareler. Ya. Ondan sonra o gitti kırk, kırklarda Alaman geldi. O durdu biraz. O gitti, P K K çıktı. Beş sene P K K çektik. Kaç kişiler kestiler, kaç kişileri yaktılar evlerini. E, baba oğlu alıp kestiler Balkanlarda. Ya şükür Allah'ımıza kızarım. Allah Cenab-ı Allah hani erenler evliyalar yetişsin, Türkiye'yi kurtarsın. Hep öyle dua edeyim. Gece namazımda öyle dua edeyim. Teheccüd namazımda hep öyle dua edeyim. Çok insanların kaçtı burada. Bu köyün yarısı gitti. Biz çocukken burada bu köyde iki yüz altmış çocuk giderdi okula. Yarısı öğlenden, yarısı öğlene kadar, yarısı öğlenden sonra giderdi. iki yüz altmış çocuk vardı. Kız çocuk. Ama kaçtı çoku Türkiye'ye. Daldı gitti. Köy kaldı boş. Zenginler kaçtı. Biz fukaradık, nereye gideceğiz? O zaman zamanında zenginler kaçtı hep. Biz gitmedik. Fakirdik biz. Nereye gideceğiz? Ya gidemedik, gitmedik. Çok kişi gitti. Kimisi Türkiye'ye kaçtı, kimisi Almanya'ya kaçtı. Köy boş kaldı. Bizim rahatımız iyi kızanım. Çok şükür Allah'ımıza. Bu kadar biz çok şükür bir fenalık görmedik. Rahatımız iyi bir kere. Hani ne, ne diyeyim, günah gireyim. Yok, bir şey, okula gidiyorlar. İstediğin okulda okuyorsun. Bir şey yap, camilere gidiyorsun. Bir şey demiyorlar. Şükür Allah bu rahatımıza. Biz bak seksen dört yaşına girdik. Biz Kur'an kursu okuduk. Namaz öğrettiler, hocalar öğrettiler, okullar vardı. Hiç okulumuz kapanmadı bizim. Ya çok iyiydi. Bir şey istemem kız hanım, rahatımız çok iyi bizim. Ama misafir geldiğinizde gönlümüz oluyor işte. Seviniyiz siz geldiniz. <laughs> Vallahi seviniyiz. Oradan buraya bir ziyarete gelirsiniz. Gönlümüz oluyor. Ne yapalım? Onca yerden gelirsiniz, görüşüyoruz, muhabbet yapıyoruz, konuşuyoruz. Seviniyiz işte oradan geldiğinizde.
Kaldı yurtum, kaldı tahtım, kaldı benim hür cenneti. Kaldı yurtum, kaldı tahtım, kaldı benim hür cenneti. Yav koluna oynap ösken altın beşik yurdum kaldı.
Biz öyle evvel zamandan öyle dedi. Ana baba nereye verirse öyle git, o zaman oraya giderdik. Evvel öyleydi. Anam babam verdi geldim. Ya, öyle be kızım. Ve bile şimdi gibi geleceksin, gezeceksin, o sopa indirirlerdi. Hele çık kıra kız evlat. Salmazdılar. Hiç katiyen kalmazlar. Nereye verirse oraya giderdik biz. E verdiler geldim işte bak. Kaç sene, altmış üç sene geçindim ben. Amcanla altmış üç sene geçindim. Gördüm ve sokakta görürdük. Yakında benim evlen burada. Benim evlen burada hanaylar. Bu üst tarafta hanaylar var altlı üçlü. Orada o mahal, oradan geldim ben buraya. Ya buraya geldim. Yakın evlerimiz. Buraya geldim işte bak altmış üç sene geçindik. Yüzsüz büyümüş o da anasından iki yaşında kalmış. Ne ana ne baba ninesi büyütmüş. Ninesi büyütmüş. Nineyi ben de nineye ama baktım sekiz sene nineye baktım. Oncağız büyütmüş onu. Ondan sonra o evlendirdi işte, nine evlendirdi. Ne ana biliyor ne baba. İki yaşında kalmış hacı amca. İki yaş altında kalmış. Kim tutmazdık öyle kavga yapalım da. Ne yapacaksın kavga bak kızım? Ne yapacaksın? Yok başka kim var? Bir o bir ben. Geçinmeye uğraşıyoruz işte. O da çalışıyor, ben de çalışayım. Orak biçeriz elle. Çapa kazarız elle. Şimdi motorlar var, kolaylık var. Hep ellendi. Sadık abim gitti okuma. Hep ben, ben balle hep kaldırdım. Ben, ben çökmeyeceğim de kim çökecek? Balle kaldırırım, harman düveriz. Şimdi hacı amcam düver, dinlenir, ben binerim düvene. Ben, sen bilmezsin onları. O zaman ben döndüreyim inekleri. İneklerle döndüreyim. Öküzlerle de o zaman işte. Çok insan fukaralıkta çekti kız hanım. Aha, o zamanlarda yoktu bir şey. Şimdi var, her şey var. Allah bugünü aratmasın kimselere kız hanım. O zamanlar bizim zamanımız başkadı. Şimdi bugünler nerede? Bir vereme tutuldum. Allah benden tutulanlar hepsi öldü. Zeliha Hanımcığım. Cenab-ı Allah işte bana nereden ömür verdi? Bak kaç sene yaşadım. seksen üç yaşındayım. seksen dört yaşını aldım şimdi. Bak iyi oldum. Benden tutulanlar hepsi sıcağı öldüler. O verem. O adam dedi bana.
Yunan doktoru ama hani dilinle dinlensin. Senden tutulanlar dedi, hepsi öldü dedi. Sende dedi bir hikmet var dedi. Sen dedi maşallah dedi bir şeyin kalmadı dedi. Bak kaç sene yaşadım, seksen dört sene yaşına kadar yaşadım. yirmi beş yaşındaydım o zaman.
Oo, evli miydin o zaman?
Ya. Evliydim, Sadık abim iki yaşındadı. Ya. Bunları büyüttüm, kızanları büyüttüm, evlendirdim. kırk sene de Batı Trakya'nın aşçısıydım. Düğünlerde ben pişiririm. iki bin kişiye bu yemek pişirdi bu karı. bin beş yüz kişiye, bin kişiye hep yemek pişirdim. Hep ben pişirdim. Batı Trakya'nın bir tane aşçısı. Amcan öldü be. Öldü ya amcan. Şimdi onlar bakıyor. O zaman amcan sağ kana gene onlar bakardı. Yaşlandık ha. O da seksen dört yaşında öldü ya. Onlar bakardı gene. sekiz sene belediye başkanlığı yaptı. Bütün köye de su getirdi. Ya. Oo, bu can neler çekti. Bu can o gelir şimdi içeriden adamlar. Hep ben yemek yaparım. Müdür, belediye başkanı ya. Yunanlılar geliyor. Hadi müdür efendi siz de yemek gidiyoruz. Gelirim yaparım onlara yemek. Yemek doymazlar. Çorbalar yapardım ne güzel. Ölüm Allah'ın emri. Önemli, Allah'ın emrine razıyım. Hiç üzülmedim. Mevlasına kavuşan kimseye kim üzülür? İnşallah orada iyi olsun. Mekanı cennet olsun. Öyle dua edeyim. Kur'an okudukça arada mevlüt okuyayım. Onlara dua edeyim. Üzüleyim de kızanlarım sağ olsun. Ben onlar olmasa yalnız daha üzülürüm. Ama onun yoksulluğunu anlamadım bile. Onlar bakıyor, Sadık abinin bakıyor beni. Ben onlara baktım küçük şimdi onlar beni bakıyor. Ya yemeğimi pişiriyorlar. Çamaşırımı yıkıyorlar. Her bir işimi yapıyorlar. Süpürüyorlar, çırpıyorlar, paklıyorlar. Onlar bakıyor beni. Kim bakacak? Cüneyt bakıyor, gelin bakıyor, Sadık abim bakıyor, karısı bakıyor. Hepsi onlar bakıyor beni. Kim bakacak başka? Ben kay düştüm. Ne iş yapabilirim ben bak hanım? Bu yaşa girmişim. Şükürler olsun anne, abdestim, namazımı kılayım, o yeter bana. Başka bir şey istemiyorum. Yaşlandıkça çıkıyor hastalıklar bak.
Giden bacaklar gitmeyi, tutan eller tutmayı. Ya dönen diller dönmeyi. Yaşlandıkça çıkıyor bunlar kız hanım. Bilemedik. Kuş gibiydik. Uvalara yayan giderdik, gelirdik. Yürüyerek. Burada neresi yalancı? Yalancı yanına tarlalara giderdik. Yürüyerek. Şimdi nerede yürüyeceğim ben? Bak gelemem buraya. Ha çağır bakalım geri gelir mi? Gelmez. Gelmez kız hanım. Giden gelir mi? Gelmez. Hani ölenler de gelse ya. Giden gelmeyi. O geçen günler de gelmeyi geri. Çek bakalım geleyim. Gelmeyi. İhtiyarlık geliyor çabuk. Çekilsin geliyor. Yaşasın geliyor ihtiyarlık. Mecbur göreceğiz o ihtiyarlığı. Ama gençlik geri gelmiyor. Hiç bu eve ben şimdi göreyim bak. on beş senedir bu eve gelmedim. Bak tavan yaptırdı. Damdı burası. Damdı. İneklerin damı. Öte yani danalan damı. Öbür evler danalan damı. İnek de beş altı inek burada sardım hep onlar. Yalnız. Yalnız sardım onlar orada. Nerede kaldı o günler? Ha şimdi sağıyorum. Bak gayrı ölümün eşiğine adım attık gayrı. Yaklaştı ölüm. Ne yapalım? Yeter bak hanım. Çok yaşadık ha. Yaşa yaşa hep o. Bu günler gelir mi insanın aklına? Şimdi bak o günler geliyor aklıma yaşlandığımda. Şimdi o gençlikleri gördüklerim günler geliyor. Katıla gittiklerim geliyor. Şimdi bak geleyim mi? O, o zaman gelsem de ihtiyarlayacağım der miydim ben? Kimse demezdi ama bak bu yaşta yaşayacağım der miydim kız hanım? Kim, kim bilirdi ben bu kadar yaşayacağımı? E, dünyayı verseler istemeyim. Vallahi billahi dünyayı versinler istemeyim. Hiç bir şey istemiyorum. Mevlam istiyor. Mevlam istiyor. Rabbim istiyor. Ha, kavuşayım ona. Vallahi dünyadan soğudum gayrı. Çok doydum. Bıktım sanki dünyaya.
Hadi buna şükür gene kızım. Allah beterinden saklasın. Başımızdan aklımızı almasın gene. Buna şükür. Allah'tan gelene şükür. Ben imtihandır bu. Sabır edeceğim mi diye. Ben nerede korkacağım öyle? Ben kaç tane cenaze yıkadım ha. Aa, cenaze yıkadım ben. Ben sıralıyım bak kız hanım. Ben genç değilim de daha ömür isteyeyim Allah'tan. Ne, ne isteyeyim? Ben her şeyimi yerleştirdim bak. Kızancıklarımı evlendirdim. Allah size de evlendirme nasip etsin. Ya, analı babalı yerleştirin evlatlarınızı. Yok gayrı bir işim yok benim. Her bir işlerim bitti benim gayrı. Öte tarafta Allah Cenab-ı Allah orada çektirmesin. Mekanımız cümlemizin cennet olsun kız hanım. Kabirlerimiz nur olsun. Ne yapalım? Orası lazım. Son son durağımız orası. Nasıl olsa öleceğiz biz. Ama siz gençler kalsın. Biz sıralıyız hepimiz. Bak Hacı amcan öyle derdi. Ben senden geri kalmayayım, ben senden geri kalmayayım. Duası kabul oldu. Mana oldu bak o zaman. Bize bir mana olacak elbet. Hastalık da mana olacak, ölümden ya şeker olacak, ya kalp olacak, ya olacak bir şey işte, ne yapalım? Mana, manasız ne ölüm olur, ne hastalık olur. Allah tatlı ölüm versin, cümlemize iman kurtarma nasip etsin.